Bir narsisti görmezden gelmenin onun ilgisini kaybedip sessizce uzaklaşmasına neden olacağını varsayabilirsiniz. Ancak Carl Jung'un insan ruhuna dair derin içgörüleri çok daha değişken ve oldukça endişe verici bir gerçeği ortaya koyuyor. Dikkatinizi geri çektiğinizde sadece mesafe yaratmış olmazsınız. Onların sahte gerçekliklerini sürdüren günlük enerji döngüsünü kökten bozarsınız. Bu bozulma, narsiste derin bir zihinsel çöküntüyü tetikler ve başlangıçtaki soğukluklarını çoğu kurbanın yüzleşmeye hazır olmadığı günlük bir takıntıya dönüştürür. Narsistin sizin sessizliğinizin ardından yaptığı şey sadece basit bir geri kazanma stratejisi değildir. Bu, egolarını tamamen yıkımdan kurtarmaya yönelik umutsuz ve kontrol edilemez bir hayatta kalma girişimidir. Jung, bilinçli maskenin düştüğü anlarda bilinçaltındaki gölgenin korkunç bir güçle ortaya çıktığı konusunda bizleri uyarmıştı. Narsistin ruh dünyasının yeraltı mimarisine indiğimizde onların egolarının sadece kırılgan olduğunu söylemek yetersiz kalır. Derin bir Jungian anlayışla sağlıklı bir bireyin sahip olduğu anlamda bir egoya sahip olmadıklarını anlamak gerekir. Carl Jung, personayı dünya ile etkileşim kurmak için taktığımız bir maske olarak tanımlamıştır. Bütünleşmiş bir insan için bu maske bir araçtır. Oysa narsist için maske yüzü adeta yutmuştur. Gerçek benlikleri bilinçaltının karanlık köşelerine itilmiş ve gelişmemiş bir halde kalmıştır. Karşınızda duran o büyüleyici ama manipülatif figür aslında kendi yarattığı bir halüsinasyondur. Kendi varoluş anlamlarını oluşturacak içsel mekanizmalardan yoksun oldukları için canlı görünebilmek adına sürekli dış enerjiye, yani sizin ilginize ihtiyaç duyarlar. Jung zihinsel süreçleri yönlendiren yaşam gücünden, yani libidodan bahseder. Sağlıklı bir insan bu enerjiyi kendi iç değerlerinden üretirken, narsist yakıtı tükenmiş, kapalı bir sistem gibidir. Bu yapısal boşluk parazitik bir bağımlılık yaratır. Narsist, sahte gerçekliğini canlı tutmak için sizin üzerinizden beslenmek zorundadır. Onlarla etkileşime girdiğinizde bir ayna görevi görürsünüz. Gülümsediğinizde iyi olduklarını, bağırdığınızda ise güçlü olduklarını onlara kanıtlarsınız. Onları görmezden geldiğinizde ise sadece bir konuşmayı durdurmuş olmazsınız. Narsistin kişiliğini besleyen ana damarı kesersiniz. Bu sessizlik, narsist zihin için aşırı bir saldırganlık eylemidir. Çünkü o boşlukta egolarını besleyen dram ve hayranlık anında buharlaşır. Sessiz kaldığınızda narsistin içindeki bastırılmış utanç ve yetersizlik duygularıyla dolu o kaotik uçurumun sesi kükremeye başlar. Jung'un belirttiği gibi gölge taraf bastırıldıkça gücü artar.
Narsist görmezden gelindiğinde adeta ruhsal bir ölüm yaşar. Çünkü senaryosundaki yardımcı karakter repliklerini okumayı reddetmiş ve tiyatro çökmüştür. Ardından gelen saplantılı davranışlar boğulmakta olan bir adamın çılgın çırpınışlarına benzer. Sizi seviyor oldukları için değil, kendi hiçliklerinin ağırlığı altında ezilmemek için size tutunmaya çalışırlar. Onları görmezden geldiğiniz an güç dengesi tersine döner. Gerçekliğin bekçisi siz olursunuz. Narsist kişilik bükülemez bir kireçlenmiş taşa benzer. Esneklikten yoksun olduğu için sizin sessizliğiniz karşısında çatlar ve alttaki karanlık dışarı sızar. Narsist için sessizliğiniz bir sınır değil, kendi gerçekliklerinde bir arızadır. Doğru düğmelere basarlarsa makinenin yanıt vereceğine inanırlar. Yanıt almadıklarındaysa düğmeye yeterince sert basmadıklarını varsayıp davranışlarını tırmandırırlar. Bu noktada Jung'un yansıtma kavramı devreye girer. Narsist, içsel olarak metabolize edemediği utanç ve aşağılık duygularını başkasına atfederek hayatta kalır. Siz tepki vermeyi kestiğinizde bu zehirli atık için kapalı bir kapıya dönüşürsünüz. Aktarım engellendiğinde narsist, kendi bozuk ruh halinin tüm yükünü tek başına taşımak zorunda kalır ve bu yükün altında ezilir. Narsisti kendi yemeğini sindiremeyen bir insan gibi düşünün. Siz onların dış sindirim sistemiydiniz. Zehirli duygularını parçalayıp onlara arınmış bir enerji veriyordunuz. Durduğunuzda kendi içsel içerikleriyle boğulmaya başlarlar. Sunduğunuz sessizlik boş değildir. O gerçeklerle doludur. Siz kendinizi savunmadığınızda onların suçlamaları havada asılı kalır ve açıkça onlara ait olduğu görülür. Jung, gölgeyle yüzleşmemek için onu başkalarına yansıttığımızı öğretmiştir. Siz kötü adam rolünü oynamayı reddettiğinizde gölgeyi narsistin kendi bölgesine geri püskürtürsünüz. Bu durum onların algıladığı sınırsız gücü sarsar ve sahte bağı paramparça eder. Jung, enantiodromia kavramını bir gücün aşırıya ulaştığında zıttına dönüşmesi olarak tanımlar. Narsist, genellikle kayıtsızlık numarası yaparak sizin dikkatinizi çekmeye çalışır. Ancak siz bu mesafeyi kabul edip çabalamayı bıraktığınızda dinamik şiddetle tersine döner. Narsist, kayıtsızlıktan boğucu bir saplantıya savrulur. Bu bir sevgi artışı değil, kontrol kaybına karşı verilen mekanik bir reflekstir. Bakışlarınızın kendilerine ait olduğuna inanıyorlardı. Bu lüks ortadan kalktığında soğuk tiran çaresiz bir dilenciye dönüşür.
İş yerinize gelmeye, tesadüfen karşınıza çıkmaya ve acil krizlerle sizi bombardımana tutmaya başlarlar. Onlar için siz ayrı bir varlık değil, kendi bedenlerinin bir uzantısısınızdır. Bu yüzden ayrılığınız onlara bir hayalet uzuv ağrısı gibi gelir. Her hareketinizi analiz ederler. Bu bir oyun mu? Başka biri mi var? Bu belirsizlik, narsist için bir işkence odasıdır. Öngörülebilirlik onlar için güvenlik demektir. Acımasız olduklarında ağlayacağınızı bilirlerse kendilerini güvende hissederler. Ancak hiçbir şey yapmadığınızda dehşete kapılırlar. Bu saplantı gerçekliklerini yeniden ayarlama ihtiyacından doğar. Bir zamanlar sizi değersizleştirmek için kullandıkları tüm enerji, şimdi sizi yeniden ele geçirme görevine harcanır. Sessizlik uzadıkça stratejik manipülasyon yerini kaotik bir çözülmeye bırakır. Maske zayıfladıkça bilinçli zihin ile bilinçaltı arasındaki bariyer çöker ve canavarlar dışarı sızar. Narsist için özerkliğiniz simülasyondaki bir hatadır. Bir uydunun gezegen olmadan nasıl yörüngede dönebildiğini anlayamazlar. Bu aşamada takip davranışı kendilerini topraklama çabasıdır. Sizin onlar olmadan mutsuz olduğunuzu görmeleri gerekir. Çünkü sizin mutsuzluğunuz onların önemini onaylar. Sizin geliştiğinizi gördüklerinde ise yoğun bir narsistik yaralanma yaşarlar. Gölge, narsistin zihnindeki anlatı işlevini ele geçirir ve tarih yeniden yazılır. Siz saldırgan, sessizliğiniz ise hesaplanmış bir istismar olarak kurgulanır. Bu paranoya, gölgenin kendi kötü niyetini size yansıtmasıdır. Jung, ilkel toplumların düşmanını yiyerek onun gücünü emebileceğine inandığını belirtir. Narsist de sizin sessiz kalabilme süper gücünüzü taklit ederek onu sizden çalmaya çalışır. Sizi kopyalarlar, tarzınızı ve konuşmanızı benimserler. Sizin sessizliğiniz onların en büyük korkularını resmettikleri bir tuvale dönüşmüştür. Sizi öfkelendirmeye çalışırlar. Çünkü öfke bir bağdır. Sessizlikse özgürlüktür. Bir narsistle dekompansasyon halindeyken baş kaldırmak kendi ruhunuz için doğrudan bir tehlike oluşturur. Jung, psikolojik enfeksiyon olarak adlandırdığı bir olgu konusunda bizleri uyarmıştır. Nevrozlar biyolojik bir patojen gibi bulaşıcı olabilir. Narsist, sessizliğiniz nedeniyle sarmal bir duruma girdiğinde radyoaktif hale gelir. Bu aşamada onlarla etkileşime girerseniz, onların bütünleşmemiş kaygısını ve derin umutsuzluğunu özümseme riski alırsınız.
Bu enfeksiyon, Jung'un katılım mistisizmi dediği, iki insan arasındaki sınırların çözüldüğü o bilinçsiz bağ aracılığıyla gerçekleşir. Narsist, kendi öz nefretinin ağırlığını taşıyamadığı için onu size zorla yüklemeye çalışır. Sizi çığlık attırabilirse kendi içindeki çığlığı duymak zorunda kalmaz. Onlar çamurun efendisidir ve sizi de o kaosa çekmek isterler. Bu enfeksiyona karşı tek koruma, bilincinizi tamamen karantinaya almaktır. Zihninizin etrafına bir güvenlik duvarı inşa etmelisiniz. Onları düşünmeyi, savunmanızı aşmaya çalışan yabancı bir nesne olarak algılamalı ve bu düşünceyle etkileşimi reddetmelisiniz. Şunu anlamak kritiktir. Kendi gölgesinde boğulan birini kurtaramazsınız. Elinizi uzatırsanız sizi de aşağı çekerler. Narsisti görmezden gelmenin nihai amacı onu cezalandırmak değil, kendi bireyselleşme sürecinizi tamamlamaktır. Narsist, bu yolda karanlık bir başlatıcı görevi görür. Onun endişe verici davranışları sizin egemenliğinizin bir sınavıdır. Sessizliğinizi koruduğunuzda, daha önce narsisti beslemek için harcadığınız ruhsal enerjiyi evinize, yani kendi ruhunuza geri çağırırsınız. Sessizliğiniz bir taktik olmaktan çıkıp bir varoluş biçimine, yani baskıdan değil, kayıtsızlıktan doğan bir duruşa dönüşür. Kayıtsızlık, sevgi ve nefretin gerçek zıttıdır. Gerçek otoritenin doğuşu budur. Narsistin kaçtığı o boşlukla yüzleştiniz ve hayatta kaldınız. Artık kimseden beslenmenize gerek yok ve kimsenin sizden beslenmesine izin vermiyorsunuz. Narsist için en tehlikeli şey öfkeniz değil, mutlak yokluğunuzdur. Sizin içinse en güzel şey, yeniden kazandığınız benliğinizin sarsılmaz varlığıdır. Eğer bu video boyunca anlatılanlar, yaşadığınız o sessiz savaşın neden bu kadar yoğun ve takıntılı bir tepkiyle karşılandığını anlamanıza yardımcı olduysa, sizden bu uyanışınızı mühürleyecek bir adım rica ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne artık başkasının sahte gerçekliğini beslemeyi reddettiğinizi ve kendi ruhsal karantinanızı ilan ettiğinizi ifade eden şu güçlü cümleyi yazın. Sessizliğimle özgürüm. Bu yorumla narsistik parazit dengesini bozduğunuzu ve kendi enerjinizi merkezinize geri çağırdığınızı hem kendinize hem de evrene kanıtlayın. Ayrıca Jungiyen psikoloji, narsistik çöküşün dinamikleri ve ruhsal bağışıklık üzerine hazırladığımız diğer derinlikli analizleri kaçırmamak için Özgür Zihin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, en büyük güç başkasını kontrol etmek değil, başkasının sizi kontrol etme çabası karşısında sarsılmadan kendi sessizliğinde kalabilmektir. Bir sonraki videoda bu kazandığınız egemenlikle hayatınızı nasıl yeniden inşa edeceğinizi konuşacağız. O zamana dek kendi gerçeğinizin ışığında kalın. Yakında görüşmek üzere.